Gençler, bugünkü gezimize başlamadan önce bir adama benzeyelim dedik. Amasya'da kuaföre geldim şu an. Serdar'la birlikte. Şu anda before and after yapalım. Şimdi şu şekildeyiz. Kapatalım. Evet gençler, after'ımıza da geldik. Şu an bak nereden nereye geldik 5 dakikada. Kuaförüm Serdar'la Sulova'da çok güzel tertemiz olduğum bir adama benzedik. Şimdi de buradan Amasya merkezi gezmeye geçeceğim. Bundan sonraki gezilerimizde de böyle birazcık daha efendi gibi olacağız. Tam insanlıktan çıkıyorduk ki kuaförümüz yetişti. Amasya'yı gezmeye geçiyoruz şimdi.
Evet, şükürler olsun.
<laughs> Teşekkür ederim, eline sağlık.
Saatler olsun, ne demek?
Beğenip beğenmediğinizde yazın buraya aşağıya. Ha, haberiniz olsun. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gezimize başlamadan önce size Amasya'da neler göreceğimizi ufakça bahsedeyim. Burada onlarca cami, türbe, medrese, müze, konak, bir sürü şey var. Yeşilırmak'ın kenarına kurulmuş Amasya'nın o suya yansıyan, belki görmüşsünüzdür, görmediyseniz de çok seveceğinize eminim. Konaklarını, monaklarını hepsini göstereceğim size. Amasya gezimiz artık başlasın. Şu an Amasya'nın en batısından doğusuna doğru bir yolculuğa çıkacağım. Şu anda bulunduğumuz yer aslında bir türbe. Burada yan yana birkaç tane nokta var. Amasya için türbeler şehri diyebiliriz. Burada hatta söylentiye göre 99 tane türbe var. 100 olsaymış Mekke Medine burası olurmuş dedikleri de oluyormuş. Şu an Gök Medrese Camii'ne geldim. Burada kabir ziyareti var bir de. İçeride namaz kılanlar var. O yüzden sesli bir şekilde anlatmayacağım. Şu tarafta kabirlerin olduğu yeri görüyorsunuz. Bunların hepsi önemli insanlar. Burada yaşamış veli insanlar. Buraya mezarları yapılmış. Çok ilginç, çok güzel böyle kare planlı bir cami burası. Kapılarındaki işlemeler de günümüz tabii şeyinden kalma. Ama diğer asıl şuradaki taş işlemeler de Selçuklu döneminin eserlerini yansıtıyor. Kapı tabii ki de restorasyon görmüş burası. Yani birçok yerde olduğu gibi temiz bir restorasyon yapmışlar. Eski parçaları da bozmamaya çalışmışlar. Bütün hepsini yerinde tutmuşlar. Gördüğüm en güzel restorasyonlardan biri. Doğal dokuyu çok fazla ellememişler, bozmamışlar. Gerçekten şu cami iç kesimleri çok güzel. Arka tarafında da binanın yapısı devam ediyor. Başka da bir şey şu anda yok. Buralarda inanılmaz sayıda kümbet, medrese, türbe ve benzeri birçok yer var. Şimdi buradan sonra geçeceğimiz yerse arkeoloji müzesi olacak. Arkadaşlar müzemize geldik. Müzemizin ilk başlangıç yeri buranın eski tarihine dayandığını gösteren bazı fosiller. Burada salyangoz fosilleri kalmış. 110-65 milyon yıl aralığında bir tarihe odaklanmış. Yani burası zamanında okyanusun dibinde bir yerken ki zamanlardan kalma bir şey. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Burası da lahitler var. Milattan sonra 3. yüzyıl, yani 1700 yıllık lahitler.
Burada kayıkçı Karon. Bu eski antik bir kayık türüymüş sanırım. Mesela şu an Arkeoloji Müzesi'nin içine girdim. Burasının giriş ücreti 10 lira. Şu anda Oluz Höyük adında bir kazı varmış. Ben ilk defa duydum. Buranın güneyinde kalan bir bölge Hititlere kadar tarihi dayanıyormuş ve tarihte 4500 yıl kadar geriye gidebiliyor. 4500 yıl yani bayağı eski dönemlere gitmesi. Bu da mesela öğütme taşı var. Burada ufak tefek çömlek işçilikleri var. Yani milattan önce 4500 demek, yani 6500 yıl geriye gitmek demek. Bu da milattan önce 330'lu yıllarda Helenistik dönemden kalan paralar, birçok para koleksiyonu var. Burada bir sürü altın ve benzeri mücevherat var. Altınlardan yapılmış görüyorsunuz. Bu da bu şekilde bulunmuş. Gençler, müzenin devamında gezi size sessiz olarak, yani kendi ağzımın dışında anlatarak böyle hızlıca bir tur yaptıracağım. Çok fazla zamanınızı almayayım. Bütün eserleri de görmenizi istiyorum. Tek tek anlatırsam bu sadece müze gezisi olur. O yüzden birazcık da ses de var. O yüzden direkt size bütün eserlerin hepsini böyle hızlı gösterimle izletiyorum. Başlıyoruz. Gençler, şimdi size göstereceğim yer birazcık 18 üstü. Yani mideniz kaldırmayacaksa lütfen bu kısmı ileri sarın, çünkü size Türkiye'deki bazı önemli insanları, yani bu bölgede yaşamış Cumhurdar Bey, İşbuğa Noin, İzzet Mehmet Pervane Bey gibi insanların mumyalarını göstereceğim. Mumyalanmış kişiler bunlar. Eğer bunu yani izlemek istemiyorsanız lütfen ileri sarın. Şimdi size gösteriyorum. Öncelikle bu İşbuğa Noin, tam olarak kim olduğunu bilmiyorum ama önemli bir insan. O kişinin mumyası. Buradan. Cumhurdar Bey, şu tahmini görseli olan kişi mumyası. Bu da İzzettin Mehmet Pervane Bey'in mumyası.
Burada da bir cariye. Burada da İzzettin Mehmet Pervane Bey'in çocukları. Cinsiyeti anlaşılamamış. Şöyle bir küçük bir göğüs kafesi ve bacak yapısı. Burada başka çocukları var. Bir tane de burada da bebek var. Şimdi müzenin geri kalanına gideceğiz. İçim kötü oldu birazcık. Amasya Müzesi'ni gezmeye devam. Gençler burası da Amasya'nın Açık Hava Müzesi. Normal müzeyle bitişik. Buranın içi az önce gösterdiğim yerler. Burası da Açık Hava Müzesi olarak bütün sütunları, sütun başlarını ve birçok yazıtları hepsini bir arada koymuşlar. Eski Helenistik çağdan, Bizans dönemlerinden, yani Roma'nın hakim olduğu zamanlardan Selçuklu'ya, Osmanlı'ya, sandukalara, mezar taşlarına kadar birçok eser var. Burası da Sultan Mesut Türbesi'ymiş. Size bahsettiğim gibi yani onlarca, yüzlerce burada şey var. Türbe var. Bu da o türbelerden bir tanesi. Bu da Açık Hava Müzesi'nin bahçesi. Buranın giriş ücreti 10 lira. Müze kartınızla da giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki gezi noktamıza devam ediyoruz. Gençler medresenin içi kütüphaneye çevrilmiş şu an ve öğrencilerin isteği üzerine de burada sessiz bir şekilde kalınıyormuş. O yüzden şu anda çok gürültü yapmayacağım. Ders çalışıyorlarmış öğrenciler. Medrese hala eskisindeki gibi eğitim için iş görmeye devam ediyor. Şu an medreseden çıkıp camiye doğru gidelim bakalım. Caminin yolu da çok güzel. Hemen yan tarafı zaten. Önündeki çok güzel bir şadırvan var. Şimdi onu da göstereceğim size. Caminin içine girmeden önce zaten göreceksiniz. Şuraya iki tane çınar ağacı dikilmiş. Az önce geçerken bakmıştım. Tarihleri de 1468 yılına dayanıyor. İlk bu cami yapıldıktan sonra hemen dikmişler çınarları. Tabii ki de Osmanlı'nın adeti biliyorsunuz. Şöyle 1485-1486 yılları arasında inşası esnasında dikilmiş bu çınarlar. Şadırvanı görüyorsunuz. Çok güzel bir şadırvan yapmışlar. Şimdi de caminin içerisini göstereyim size. İçeride namaz kılanlar var. O yüzden rahatsızlık vermeden size sessiz sakin burayı göstereceğim. Ve daha sonrasında dışarı. Çok güzel iki kubbe şeklinde yapılmış. Yan taraflarda var girişler. Birçok girişi var caminin.
Fatih Sultan Mehmet öldükten sonra yapılan bir cami burası. Oğlu 2. Beyazıt tahta geçtikten sonra yaptırdığı bir yerlerden biri de burası. Çok güzel bir cami. Burada suyun yansıması zaten meşhur, olmazsa olmaz Yeşilırmak ama ne yazık ki pek de fazla temiz değil su. Böyle bir hafif bir kanalizasyon kokusu dahi var yani görsel olarak çok güzel görünüyor olabilir. Ama ne yazık ki bu konakların bulunduğu kısmın hemen altındaki o güzel görselin altında güzel de koku yok. Ben şimdi yukarıdan yukarıdan size göstereyim. Daha sonrasında burada birçok konak var tabi. Bunların birçoğu turizme açılmış durumda. Yani bazıları otel olarak, bazıları lokanta, restoran, bazıları müze olarak hepsi turizme kazandırılmış halde bu konakların. Aşağıda ileride de bir alçak köprü dönemi köprüleri var. Oraya da gideceğim. Şimdi asıl meşhur görüntünün olduğu yere gideceğim. Oradan da yukarı çıkıp karşıda gördüğünüz kaya mezarlarının olduğu yere gideceğiz. Neyse şu an alçak köprü üzerindeyiz. Buradan karşıya geçiyoruz konakların bulunduğu bölgeye. Şöyle göstereyim size. Gerçekten su epey kirli yani. Her yere konakları dizmişler. Şimdi şu konak yolu devam etmeden önce orada bir saat kulesi var. Oraya çıkacağız ama oraya çıkmadan önce birazcık yorulalım. Önce şu kaleye çıkalım. Sonrasında da bu konakların arka bahçesindeki güzel noktaları da gezelim. Bakalım burada neler varmış. Önce şuraya bir yazı koymuşlar. Bir bakalım, göstereyim size. Şimdi isimleri ne koymuşlar? Kızlar Sarayı, hamamlar, mezarlar, kimlerin mezar olduğu var. Şimdi şu boşluktan devam ederek ta yukarı kadar çıkacağız. Gençler müzeye geldik. Burada iki tane mezar bu tarafta, üç tane mezar da bu tarafta varmış. Önce şu tarafta ikili mezarı bitirelim. Görelim. Bilet alıyormuşuz. 5 liraya bilet aldık. Kral Kaya Mezarları ve Kızlar Sarayı diye. Müze kart geçmiyor ne yazık ki. Kaleyi gezerken müze kart geçmiyor. Burası büyük ihtimalle özel bir yere işletmesi verilmiş. Yani müze ve benzeri yerlerin özelle devredilmesine çok karşıyım aslında. Bunlar bütün halkın şeyi, ticarete dönüştürülmemeli ama ne yazık ki öyle. Şurası Osmanlı hamamı olarak geçiyormuş. Burada tabii ki de Osmanlı döneminde de birçok saray olarak kullanılmış. Doğu seferlerinde Amasya'yı bir merkez olarak kullanıyordu ve Şehzade kenti olarak kullanıyordu Osmanlı, biliyorsunuzdur. O yüzden Amasya'da kalesi çok önemliydi. Daha sonrasında 1700'lerden sonra buradaki bütün böyle bir Osmanlı çöküşe geçtikten sonra 1800'lü yıllara gelindiğinde iyice buradaki ele tek çekilmiş, kale yıkılmaya, bakımsızlığa mahkum olmuş. 100 yıl kadar boyunca da kalenin birçok kısmı da yıkılmış. Şuradaki yerden yukarı çıkınca yine merdivenden manzaramız şöyle güzel. İlk mezarımız burası. Buradaki mezarlar aynı tıpkı Muğla'nın Dalyan'daki Kaunos'un kral mezarlarını andırıyor. Kısmı şöyle bir mezar odası yapmışlar ama bir mezar görünmüyor. İçeriye de para atmışlar. Sebebini bilmiyorum ama yani bu madeni şeyleri böyle yapmak çok ilginç geliyor.
Kralın kuşu da öttü. İkinci mezara geldik şu an. En tepedeyiz, en yukarıdayız. İkinci mezarın bulunduğu alanda böyle çok geniş bir şekilde oyulmuş. Nasıl yapmışlar yani? Hiçbir fikrim yok, büyük ihtimalle. Bu ön taraf komple kapalıymış. Basamak basamak aşağı inmişler. Arkada ve önde delikler var tabii. Arkadan geçiliyor. <laughs> Burası birazcık daha yüksekte olduğu için şu an göremiyoruz tabii içerisini, mezarın bulunduğu alanı. Çevresinde de türlü türlü oyuklar var. Büyük ihtimalle oralarda sunak olarak kullanılıyormuş. İkinci kral mezarımız da böyleydi. Manzaramız da böyle. Diğer üç mezar da tam olarak yukarıda kalıyor, şu tarafta. Oraya çıkmayacağım çünkü diğerlerinin birebir aynısı. Böyle bariz olarak kişilerin de çok da fazla bir önemi yok. Asıl mevzu burada dönüyor. O yüzden o tarafa doğru geçmeyeceğim size. Şimdi buradan yukarıdan da bir manzarayı göstereyim. Son olarak şu iki kayanın arasında kurulmuş çok güzel bir şey. Şurada da Kızlar Kalesi denen kısım var. Orada da bir kafeterya var. Orada da yiyip içebilirsiniz. Bayağı da bir faal bir yer. Gelen gideni var. Bu arada ekstra bir bilgi de, eğer buraya girmek istiyorsanız 5 lira vermeniz gerekiyor. Ama sadece kafeye gidecekseniz ben kafeye geldim diyerek bu ana yerden geçebilirsiniz ve diğer tarafa da gidip kafenizde de oturup manzara izleyebilirsiniz. Buranın nasıl güzel görüntüsü gece oluyor. Hep ışıklandırmalar falan var burada. Onu da akşam saatinde göstereceğim. Evet, dezenfektanımızı da sıktık. Şu an Hazeranlar Konağı'na geldik. Burası direkt Kültür Bakanlığı'na bağlı bir müze olarak geziliyor. Direkt şöyle ufaktan odaları gezdirmeye başladım size. Ebeveyn oturma odasıymış burası. Ebeveynlerin de yatak odası hemen dibindeymiş. Konağın içini şöyle bir gezdireyim. Amasya'da şimdi o konakları size uzaktan gösterdim ama içinde nasıl bir yaşam varmış onları da tek tek göstermiş olalım. Burada yemek yapıyorlar. Kiler burasıymış. Katlı bir sistem var. Şimdi yukarı çıkalım. Vay, yukarısı baya geniş. <laughs> Sağa sola sürekli insan koymuşlar. Abi sürekli birileri oturuyormuş da ben onlarla konuşuyormuşum gibi hissediyorum. Her yerde böyle motifler var. Tam bir yaşam alanına göstermişler. Burası neymiş? Burası da ebeveyn yatak odasıymış. Büyük ihtimalle eski zamanlarda şimdi birçok aile bir arada yaşadıkları için birden fazla ebeveyn odası var. Burası hizmetçi odasıymış. Burayı böyle ufak tefek yöresel süs ürünleri, süs eşyaları ile çevirmişler. Duvarda bir halımız var.
Burada çeyiz odası varmış. Evdeki gelinlerin, kızların çeyizleri de bu odada saklanırmış. <laughs> Gülüyor. Burada bir anı odası var. Anı dediği ne demek istemiş acaba? Yani buraya hoş geldinizciler falan bir şekilde, yani bir selamlık anı diye koymuşlar adını. Anı. Burası da oturma odamız. Paşalarımız, babalarımız, erkekler burada oturuyorlarmış. Manzaramız da şöyle suya karşı. Pencerelerden de hemen Yeşilırmak görünüyormuş. Güzelmiş burası. Beğendim. Burası da selamlık odası olarak geçiyor. Yani büyük ihtimalle odaları böyle selamlık, haremlik, haremlik, selamlık ikilemesiyle kadınların, erkeklerin eski kültürümüzde olduğu gibi ayrı ayrı oturmalarına dayanan bir yer. Şimdi size bir de buranın en eski versiyonu göstereyim. Bu da çekilmiş fotoğrafları olarak en eski zamanlarından kalmış hali. Bayağı bir harap bitap durumdayken şu an çok güzel bir hale getirmişler. Müzeler Müdürlüğü de bunu turizme kazandırmış. Çok güzel olmuş. Hazeranlar Konağı'nın da mevzusu bu. Şimdi de sıradaki yere geçelim. Şimdi de konakların olduğu yeri bitirdim. Arka taraf komple otellerle çevriliydi. Yani otellerin giriş bölgesiydi. Oraya araçla da girilmiyordu. O yüzden size özellikle göstermek istemedim. Şu anda size gösterdiğim yerde Saat Kulesi. Bu da epey tarihi bir saat kulesiymiş. Şimdi ahşap olarak tekrardan düzenlenmiş. Böyle biçim biçim güzelleştirilmiş yalıların olduğu harika bir kordon boyu var. Şimdi buradan da şöyle bir dinlenecek bir yere gitmek istiyorum. Artık böyle ayaklarım epey yoruldu. Şöyle bir dinleneyim, bir şeyler içeyim, böyle bir rahatlayayım istiyorum. Onun için de uygun bir yer bulacağım, oturacağım. Sonrasında gezimize devam ediyoruz. Dinlenmemizi tamamladık. Şu anda gezimize devam ediyoruz. Şu an geleceğim yer Şeyh Hamdullah Yazı Tarihi Hüsnü Hat Müzesi. Oraya gideceğiz ama şurasıymış. Bir üst tarafta kalıyor. Bakalım oraya nasıl geçeceğiz. Müzemiz giriş ücreti 5 lira bir ücreti var. Buradaki birçok özel müzede aynı fiyat uygulamışlar. Gayet makul, 5 liraya girilebiliyor. Girerken de tabii ki de galoş giyiyoruz. Şimdi buradaki mevzu hat sanatının tarihi, hüsnü hat yani güzel yazı yazmanın tarihiyle alakalı bir müze burası. İkinci ve üçüncü katları da müze olarak gösteriliyor. Şimdi burada birçok alfabeye göre şey yapılmış, yani sadece hat deyince akla gelen Arapçadaki tabii ki de geliyor ama birçok dildeki yazılarla bunlarla alakalı da bilgiler var. Yani bir yazı tarihi müzesi burası aynı zamanda. Kil tabletinin yazılışından Mısır hiyerogliflerinin karşılıklarına, Sümer tableti, okul günleri tableti yine Sümerlerden kalma, Sümer yazısı, hesap makinesi. Çok ilginç. Çin yazısının da mucidi Sarı İmparator denen bir arkadaşmış. A harfinin gelişimi.
Şöyle bir yazı dizisi çok güzel. Evet, burada alfabelerin de dünya genelindeki gelişimlerini gösteriyor. İlk Sümer tabii ki de yazılardan geliyor. İlk örnekler M.Ö. 3300-4000 civarında. Yazılar şu şekildeymiş Sümerler'de. Ardından Mısır'da hieroglif yazıya geçiliyor. Çin yazısı, Ugarit alfabesiymiş bu. Finikelilerinki, bu bizim Yunan alfabesi tabii ki de Latin alfabesine benzeyen. İtalik harfler Latin alfabesi diye de geçiyor. Sonraki dönemlerde de şu tip yazı tiplerinin olduğu biliniyor. Şimdi size asıl böyle hat kısmına geçmeden önce son bir örgü ve düğüm teknikleri de varmış. Bunlar aslında düğüm yazısı İnkalarda. Eğer Güney Amerika'ya gidebilseydim size bunları orada anlatacaktım gitmeden önce. Okumuştum bunu bir yerde. Yazılarını düğümle anlatıyorlar. Yani her harf farklı bir düğüm. Örnek veriyorum şunlar işte 1, 2, 3, 4, 5'li düğüm çeşitleri. Bunların hepsinin bir manası var. Mesajlarını düğümlerle iletiyorlarmış. Yani uzun bir ip var. Her düğüm bir harf isim geliyor. Böyle bir yazı sistemi getirmişler İnkalar. Oraları gezemedik ama bir sonraki gezimiz belki oraya olur, şu virüs dağılırsa. Şimdi müzenin 3. katına geçiyoruz. Bu müzenin Şeyh Hamdullah, yani Amasyalı çok önemli bir hat sanatçısıymış kendisi. Onun üzerine yapılmış burası yani. Şimdi onun hikayesinden azıcık okuyayım size. Ona Kıbletül Küttab deniyormuş. Hattatların kıblesi. Kutbül Küttab, hattatların kutbu. Şeyh-i Ramiyen, okçuların şeyhi de deniyormuş. Şöyle okçu bir şekilde bir yazı stili varmış. Şeyh Hamdullah 1426 ile 1430 yıllarında Eslem Hatun, yani o arada Eslem Hatun mahallesi varmış burada. Orada dünyaya gelmiş. Amasya'dayken de 2. Beyazıt onu, bu Hamdullah kendine hat ustası olarak tayin etmiş ve onun bütün yazılarını ona yazdırmış. 2. Beyazıt tahta geçince de onu İstanbul'a yanına aldırarak oradaki katibi yapmış kendisini. Öyle de önemli bir insanmış. Şimdi burada birçok hattatın eserleri var. Şimdi bunların hepsini gezdireceğim size. Bu Recep Minga adındaki bir hattatın bir eseriymiş. Burada birçok türü var. Yapıldığı, bakın çizimler sadece şey değil. Bu tip böyle kalemler de var. Bambudan oyma. Bunlarla da çiziliyor. Yani az önce gösterdiklerim birazcık da modern tiplerde. Şöyle size hızlıca geçeyim. Şunlar çok ilginçmiş mesela. Çok farklı bir şey, bir el simgesi var. Çok ilginç.
Buralara yazıldıkları parşömenlerden parçalar bırakmışlar. Parşömenlerin de ana maddeleri böyle parça parça koyulmuş. Bunların hepsinde işlemeler yapılmış. Şöyle bir tur daha atalım. Bu favori harf zaten vav harfi biliyorsunuzdur. Şu okçu simgesi. Çok güzel yerler var. Evet, şurada da onu temsilen bir bal mumu yapılmış. Hem kendisi okçuymuş hem de bir hattat. Şeyh Hamdullah Müzesi'nden de bu kadar. Buradan sonra da Ferhat'la Şirin Müzesi'ne doğru devam edeceğiz. Gençler, şimdiki gideceğimiz yer Ferhat'la Şirin Müzesi birazcık şehrin bir 3-4 kilometre dışında kalıyor. Yani yürüme de buradan bir 45 dakika kadar görünüyor. O yüzden ben de şimdi böyle bir ana yola çıkıp otostop çekeceğim. Yoksa yani 45 dakika bu sıcakta hiç yürüyesim yok oraya. Şimdi ana yola doğru yürüyorum. Bakalım insanlar alırsa 3-4 dakikada 5 dakikada oradayız. Gençler, tam tepede Ferhat'la Şirin'in heykeli var. Şu an Ferhat'la Şirin Müzesi'ne geldim. Burada iki tane şey varmış. Biri Ferhat'la Şirin'in mezarı, bir de Ferhat'ın su kanalı varmış. Ferhat su kanalı. <laughs> Hadi bakalım ne çıkacak karşımıza, merak ediyorum. Burası komple Ferhat'ın su kanalı herhalde. Bu nereye gidiyor? Bitti su kanalı. Ferhat işi yarım bırakmış galiba. Dur bakalım <laughs> şuradan gidelim. Buradan da gidiyor çünkü. Adam buradan dağı delmiş. Yara yara su kanalı açmış. Diğer tarafında bir şey göremedim ama buradan ilerliyor, bakalım nereye gidiyor. Böyle bir kanal. Kanalıma hoş geldiniz. Ferhat. Ay, abonelikten çıkmayın hadi. Kanal bayağı gidiyor yalnız ha. De şimdi bunun devamı olması lazım. Ama dağı deldiği kısmı görmek istiyorum ben ya. Sadece burası değil herhalde. Bu da tek başına yaptığını da sanmıyorum yani. Bu kadar geniş, muntazam bir kanalı tek başına yapmamıştır. Herkes gidiyor Mersin'e, ben gidiyorum tersine. Oo, bayağı gidiyor. Hadi bakalım.
Allah, ayağım taş girdi, taş.
Ya Ferhat, yapacağın kanala ben senin, bak kızın ayağına taş girmiş. Ayıp. <laughs> Bayağı da gidiyor ya. Ben bitecek sanıyordum böyle, bu kadar olmaması lazım. Şimdi ben burayı böyle bir bitireyim de sonra üstüne bir de geri döneyim. Bir de mezarı varmış, onu da görelim.
Anne abi. Bayağı da gidiyor ha. Abi burası bildiğiniz Ferhat'ın kanalı değil de yani kanalizasyon idaresinin kanalı gibi, baksanıza derinliği şu an benimle aynı boyda bu kanal yani. Ha, bitti. Buraya kadarmış. Ferhat'ın sonu. Belki de ileriden devam ediyordur da buralar hep yıkılmış yani. Şimdi buradan da aşağı inemem gibi görünüyor. O yüzden mecburen buradan geri döneceğiz inmek için. Gençler, Ferhat'la Şirin'in mevzusunu öğrenmeye geldik. Ferhat meşhur bir nakkaşmış. Sultan Mehmene Banu'nun kız kardeşi Şirin için yaptığı köşkün süslemelerini yaparken Ferhat Şirin'i görüp aşık olmuş. Ferhat Sultan'a haber salarak Şirin'i istetmiş. Sultan kız kardeşini vermek istememiş. Ferhat da oyalamak için Elma Dağı'nı delip şehre su getirmesi. Ferhat'ı oyalamak için Elma Dağı'nı delip şehre su getirmesini şart koşmuş. Ferhat da sevdanın verdiği aşkla dağları delmeye başlamış. Mehmene Banu dağı delip suyu tamamlamak üzere olan Ferhat'ın yanına yaşlı dadısını göndererek Şirin'in öldüğü haberini ulaştırmış. Ferhat bu acı haber üzerine elinde tuttuğu külüngü havaya atmış. Düşen külünk Ferhat'ın başına isabet etmiş ve Ferhat da ölmüş. Ferhat'ın acı haberini alan Şirin de korku ve heyecanla olayın geçtiği kayalığa gelmiş. Ferhat'ın öldüğünü görünce bu acıya dayanamamış ve kayalıklardan yuvarlanarak can vermiş. Her iki sevgili can verdikleri kayalıklarda da yan yana gömmüşler. Derler ki her bahar iki mezar üzerinde bir kırmızı bir beyaz gül bitermiş. Bu iki gül tam birbirine kavuşmak üzereyken mezarların ortasında bir kara çalı çıkar, iki gülün kavuşmalarını engellermiş. Böyleymiş. Yani normalde buna yani ölmemişken biri ona işte öldüğünü söylemiş. O da bunun şeyiyle gitmiş yani. İlginç bir şekilde burada da yani gülleri ekmişler. Aralarında da <laughs> karaçalı bitiyormuş herhalde. Yani pek bir karaçalı gibi bir şey yok ama belki de çalıyı bile onlar dikmişlerdir. Vardır bir hikayesi. Ferhat'la Şirin mevzusu da bu. Amasya'da size anlatacağım güzel şeylerin, müzelerin, her şeyin sonuncusunu buraya saklamıştım. Bir aşk hikayesiyle bu mevzuya son vereyim dedim. Amasya gezimizden de bu kadar. Bundan sonraki gezimizde Samsun'a geçeceğiz. Orada da çok güzel şeyler yapacağım. Umarım böyle çok heyecanlı şeyler olacak. Bu araya da otostoplu çekerek gideceğim. Amasyalılarımız bunlardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.